Herkese merhaba. İkinci kez Assur'un dörtlü setini aldım. Niye aldım? Şu kutuyu keseyim anlatacağım. Ötekini iade ettim. İlk aldığımı. O da kötü bir set değildi. Ama birazdan da anlatacağım. Niye onu iade ettiğimi. Şöyle açayım. İşte kutu açılımı. Bila bismillah. Uhu. Buraya kadar her şey aynı. Beni heyecanlandıran kısım burası. Lanet olması. Bunun daha büyük olması gerekmiyor mu? Yoksa zaten büyük mü? 450. Şu anda kandırıldığımı görüyorum. 800 diye aldım. Yazdım. Şu anda keyfim kaçtı. Bu 450'lik. 800'lük değil. 450 Newton metre. Bu bir. Neyse. Yanlışı gördük bari. Anlatmaya devam edelim. Ötekinde de sırf şu yalanlar yüzünden iade etmiştim. Ürünün iyi olup kötü olmasından bahsetmiyorum. Bak. Bunda da özellikle kömürsüz demişti. Bu da kömürlü çıktı. Kömürsüz yazan herhangi bir ibare yok. Değil mi? Yok. Şu kademe olayı gerçekten çok güzel. Bak birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe. Ana çalışmamaya başladı. Pilim bitti. Yok. Bitmedi. Birinci kademe. Kademe olayı çok güzel. Ama ilk aldığım sette de adam bana dedi ki, şimdi sinir olduğum nokta o. Kötü ürün değil bak. Aynısını aldım ben 4500 liraya. Bunu iade ettim. İade etmemin sebebi ürünün kötü olması değil, adamların yalancı olması. Dediler ki bütün set kömürsüz. Bu kömürlü çıktı.
Yani matkap kömürlü çıktı. Sonra şunu şuradaki şu tık tık tık, şu tık tık sesi var ya, bu ses korkuttu beni. Acaba bir şeyler... Şu ses var ya, ben bu ses için gönderdim. Ya bu ses için görüştüm daha doğrusu. Dedim ki bak burada dişler birbirinden atıyor, sıkıntı çıkabilir. Görüşürken adamlar dediler ki bunun standardı bu. Ama dediler sizin elinizdeki kömürlü değil, kömürsüz değil, kömürlü dediler. Ben görüştüğümde bunun kömürsüz olduğunu söylemişlerdi. Daha doğrusu yorumlarında öyle yazıyordu. Ben kömürsüz olduğuna inandığım için almıştım. Birinci yalan bu. İkinci yalan da bu olunca sinirim bozuldu. İade ettim. Kötü ürün değil. Kötüleyemiyorum. Ama sahtekarlıkla dolu bir pazarlama taktiği. O yüzden sinirim bozuldu. Bunu da iade edeceğim. Hevesim kursağımda kaldı. Neyse. Şu dağılmış ürünleri yerine koyalım ve ürünü iade edelim. Yani setine göre gerçekten ucuz bir ürün. Daha kötü yorumda duymadım. Ama kötü satıcılara denk geliyoruz. Keşke bu kadar kötü olmasanız. Yani bak sadece şuradaki malzemeler bile, halen bak ürünü karalamıyorum. Satıcıyı karalıyorum. Bak şuradaki malzemeler bile, sadece şuradaki malzemeleri bile yazın. Parça parça almaya kalkın. 2 tane kırıcı delici. 3 tane beton. 3 tane değil mi? 1, 2, 3, 4 tane beton pardon. 4 tane ahşap uç. Şu açma şeyleri. Yıldız, işte torklu bilmem düz uçlar. Şununki nerede? Şurada bir yerde mi artık bilmiyorum onunkinde. Şurada bir yerdedir o da herhalde. Bunda da bir şey yok. Şu kolun bir anlamı yok zaten, nereye veriliyor? Nerede o? Ha şurada bak. Yani şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane lokma takımı, artık adına tam olarak ne diyorlar bilmiyorum. Bir tane kesme ucu. Yani sadece şunları bile toplasan herhalde 1000 liradan fazla tutar. Bir tahminimi söylüyorum. Ama diyorum ya satıcı. Satıcının da ahlaklısına ihtiyacım var. Adama diyorum ki abicim bayrama gideceğim. Götüreceğim. Ürün böyle mi diyorum. Adam bana evet diyor. Yorum yazıyor. Neyse. Fazla uzatmanın anlamı yok. Siz de fazla bekletmeyin. Bu ürün iade.